Roma'nın yıkılışı Avrupa'da kültürel çöküşe neden olurken, doğudaki çok daha uzun soluklu bir hikayenin sadece küçük bir parçasıydı. Medeniyetin ortaya çıkışından itibaren Orta Doğu dört bin yıl boyunca imparatorlukların yükseliş ve çöküşlerine tanıklık etmiştir. Bu dalgaların her biri doğdukları kaynaklara geri döndükten sonra arkalarında kalıcı kültürel, dinsel ve dil bilimsel miraslar bıraktı. Bir yer bu antik kültürlerin ve bilgi birikimlerinin Müslüman dünyada nasıl yaşanmaya devam ettiğinin mükemmel bir örneğini teşkil eder. Türkiye'nin güneyi, Harran. Yerli göçebe halkın kendine özgü arı kovanına benzeyen evleri, bir zamanlar çok büyük olan bir antik kentin kalıntıları arasında yer almaktadır. Eski bir ulu cami olarak adlandırabileceğimiz ve de boyutları ve ihtişamıyla Şam'dakine benzer caminin kalıntıları sit alanını domine etmektedir. Fakat İslam medeniyetinin bu harika eserinde bu topraklarda önceden var olmuş karmaşık bir dini ve kültürel yapı görülebilir.
E, Harran'da e, çok çeşitli e, inanç sahipleri yaşıyorlardı. E, bir defa burasının en köklü halkı Süryaniler ile e, Büyük İskender'in burasını e, istila etmesinden sonra gelen Yunanlar teşkil ediyordu. Dolayısıyla burada Helenistik bir e, kültür vardı. altı yüz kırk yılında e, burası Hazreti Ömer zamanında fethedilince Müslümanlar da geldiler. Ama hiç kimseyi Müslüman olmaya zorlamadılar. Dolayısıyla e, Müslümanların gelişinden sonra burada Müslümanlar vardı, Yahudiler vardı, Hristiyanlar vardı ve ayrıca Sabiler vardı. Sabiler de kendilerine ilişilmeden iki yüz sene kadar burada dinlerince yaşamışlardı.
Harran'ın sokakları, üç farklı dine mensup insanların kendilerini Sabiler olarak adlandıran bu gizemli grupla yan yana yaşamalarına tanıklık etmiştir. Bu dönemde Sabiler, sadece farklı dini gelenekleriyle değil, aynı zamanda zamanın en büyük bilgeleri olarak büyük saygıyla anılıyordu. Harran'a yukarıdan bakan tepelerde, kayalara oyulmuş kabartmalar bulunmuştur ve bunlar bugün Sabiilerin dünyanın entelektüel mirasını yeniden hayata geçirmekteki rollerine dair ipuçları vermektedir.
Burası Sabilere göre kutsal tepe sayılan bir mekan. Burada iki tane e, heykel var. Birisi tam, e, birisi de büst şeklinde. Şu e, Sabilerin en büyük tanrısı Sin adına yapılmış olan bir büstür ve ay ile temsil ediliyor. Şurada ayı görebiliyorsunuz. Bunların e, yanında Süryanice yazılarımız var. Bu e, yazılar, bu tarafta da Süryanice bir e, yazımız var. E, bu heykeller Tanrı Sin ve Tanrı Şamas adına yapılmıştır. E, Sin kadın olarak temsil ediliyor, Şamas erkek olarak temsil ediliyor. Ve e, Şamas'ın üzerinde de güneş kursu mevcut.
Orta çağlarda bile bir kültürün antik Asurluların tanrılarına ibadet etmeye devam etmesi sıra dışıdır. Ve onlara göre tanrılar kiliselerde veya tapınaklarda değil, geceleri gökyüzünde bulunabilirdi.
En yukarıda maddeden uzak e, yüce tanrı veya e, ilk sebep dedikleri bir tanrı var. E, sonra o tanrı gezegenleri ve gezegen ruhlarını yaratmıştır. Bunlar da bir nevi manevi bir e, güç tahayyül ediyorlar. Bu güç vasıtasıyla yıldızların tanrılarına ulaşıyorlar.
Bu bir pagan kültürünün İslam İmparatorluğu'nun kalbinde yüzlerce yıl boyunca yaşayabildiğinin bir kanıtıdır. Bu kült, Yunanlılara ve daha ötesinde Antik Asur dönemine uzanan bir astronomi geleneğini kurmalarını sağlayan yıldız ve gezegenlere odaklanmış bir inançtı.
They seem to have preserved almost uniquely the traditions of ancient paganism, the worship of the sun and the moon, cults that went back millennia in that part of the world.
Neredeyse benzersiz şekilde güneşe ve aya ibadet etme gibi bu topraklarda kökü binlerce yıl öncesine giden inançları ve eski pagan geleneklerini korumuş görünüyorlar.
And along with the ancient cults, they had preserved a good deal of the pre-Christian literature and philosophy and so on of the ancient world.
Ve antik kültlerin yanı sıra Hristiyanlık dönemi öncesi pek çok edebi, felsefi ve diğer konulardaki bu döneme ait eserleri korumuşlar.
Harranlı Sabilerin şaşırtıcı şekilde var olmayı sürdürmeleri, Orta Doğu'daki antik kültürlerin İslam dünyasında nasıl yaşamaya devam ettiklerinin bir örneğidir.